Herkese selam arkadaşlar. Bu birlikte yeni okul güncellemesi ne sürpriz kutularını göstereceğim. Birincisi bu evin şu radındaydı. Ben onu aldım. Siz de alın burada hemen. Öbürüncüsü, ikincisiyle devam edeceğiz. İkincisi arkadaşlar, evin içine giriyorsunuz. Odalarda odalara bakalım. Odalarda olacak. Hemen odalara bir göz gezdirelim. Buralarda olması gerekiyordu. Evet, gözü gezdiriyoruz. Buralara baktık. Şuraya da bakalım. Burada arkadaşlar, onu almak için şöyle yapalım. Bu arada ben yeni hesap açtım, fark ettiniz mi? En son size yeni şeylerimi anlatacağım. Neler aldığımı. Bu arada yeni kombinim nasıl? Adım da Leyla oyunda. Çok güzel. Üçüncü sürpriz kutunun yerini göstereceğim. Dö- öbürü, öbür sürpriz kutunun yeri arkadaşlar. Hemen şuradan bir çıkalım. Bu arada kombinim güzel değil mi? Şuradan bir çıkalım hızlıca. Şimdi öbür sürpriz kutunun yeri ise hemen göstereyim. Burada yeni hoverboard geldi. Yeni sürpriz kutunun yeri ise, ay sıkıştım. Yeni sürpriz kutunun yeri şurası olacak. Burada bir, bir sürpriz kutu vardı. Burada bir sürpriz kutu var. Ha. Hemen şu, zıplayın arkadaşlar. Hemen şu potanın içinde. Sürpriz kutu, öbür sürpriz kutumuz. Sürpriz kutumuza geçelim arkadaşlar. Mağarada. Bu arada orada bir gizem var arkadaşlar. Herkes biliyordur umarım. Bir tane civciv bir kuş var orada. Onu da göstereceğim sizlere. Hem de mağarada sürpriz kutumuz. Mağaraya hemen girelim. Evet arkadaşlar. Annemin sesleri gelebilir. Babamın sesi, telefon sesi, kız sesleri falan. Gizem burada arkadaşlar. Şurada görmüştüm. Hemen göstereyim. Bakın burada arkadaşlar. Burada bir şey istiyor bizden. Bu taşın altında çekiç alalım da kıralım. Hemen alalım da kıralım. Çekiç alalım. Bala. Ufu, düşüyoruz. Arkadaşlar bu arada ben Venüs'ten gördüm. Venüs'te bu arada ne olmuş söyleyeyim mi Venüs kanalında? Orada arkadaşlar hani bilinebilen petler var ya oyunda. Oralarda uçma özelliği gelmiş ama benim bilebilir petim yok, o yüzden gösteremem.
Hemen çekiç alalım ve bir sürpriz kutumuzun yerlerini kazmaya başlayalım. Sonra yeni güncellemeyi inceleyip size hesabımı da tanıtacağım. O da alacak galiba sürpriz kutuyu ama burada alacak. Ah. Evet, burada kazmaya başlayalım. Bakın arkadaşlar, görünüyor. Hemen fotoğraf çekmek istiyorum. Hemen burada. Sürpriz kutu var şurada. Burada selfielerimde bu da var. Şimdi alalım. üç elmas çıktı. Öbür sürpriz kutumuza geçelim o zaman. Bu mini oyunda yeni gelen robot oyununu hatırlıyorsunuzdur umarım. Göstereyim. Şurada arkadaşlar buranın içinde. O zaman hemen buraya girelim. Robot mini oyun olarak robot mini oyununda sürpriz kutumuz, hemen girelim. Burada nasıl mı? Kombinim nasıl? Girelim bakalım. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar göstereceğim size neresi olduğunu. Bekliyoruz arkadaşlar. iki saat sonra. Arkadaşlar beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet, başlıyor. Başladı. Hemen göstereceğim. Burada arkadaşlar buraya girince sürpriz kutunuzu alabilirsiniz. Bu kadardı videom. Devam edeceğiz şimdi. Çıkalım oyundan. Şimdi arkadaşlar size hesabımı tanıtacağım. Adım Leyla. Numaramı da göstereyim, istek atın. Ay. Bana istek atın ilk olarak. Numaram bin iki yüz on iki dokuz sekiz otuz dört. Adım da Leyla. Like sayım sıfır. Like'ım da yokmuş. Bir like atalım bari. Evim sadece olarak minik ev var. Sadece bu ev var. Pet hayvanım yok.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Beni şu anda soru yağmuruna tutuyorlar. Hmm. Heh, şimdi arkadaşlar size e, buradaki çektiğim fotoğrafları göstereyim. Bunları çektim bir iki olarak. Yeni hesap açtım bu arada. Kaydettiğim kombinler. Bir bu var. Sonra bu var. Bu var. Şey, öbürü de korsan kombini. Şimdi size kıyafetleri buradan da göstereyim. Yüzler var. Kıyafetler bunlar. Yürüyüşler, saçlar. Kıyafetler. Bayağı bir kıyafetim varmış tabii. Burada eşofmanlar, şapkalar, kulaklıklar, eldiven yok, ayakkabılar, gözlükler, maske yok, çantalar. Bunlar var arkadaşlar bende. Bir göstereyim. Araç olarak sadece bu var. Ben bunu çok istiyorum. Hoverboard. Gerçek hayatta da çok istiyordum. Böyle. Özelliği bu var. Bir de şu var. Şimdi eşyaları gösterelim. Bir tane şöyle bir uçma süpürge, süpürge var. Böyle uçan bir süpürge. Beş tane de konfetim var. Level seviyem üç. on dört elmasım ve altı bin altı yüz liram var. Bu arada yeni paketlere de bakalım. Şimdi ilk olarak bu geldi. Sonra bu. Şöyle bir çanta ve şöyle bir suluk gelmiş. Acayip çok güzel. Sonra arkadaşlar burada yeni bir araç geldi. Yeni bir pet geldi. Sonrasında yeni bir ev geldi bu arada. Şöyle bir ev. Duvar kağıtları veriyor sizlere. Petler geldi. Arı. Askolot ve koala. Yeni bir dans. Beğeni av ve avı işaretleri. Yine bir çanta. Kulaklık. Aldım ben kulaklığı şimdi. Alamıyorum. Bunlar geri döndü arkadaşlar. Burada size güzel bir haberim var. Ge- ne döndü geri dersiniz eğer. Rainbow High geri döndü. Çok seviyordum ben. Böyle. Bunlar geldi yeni olarak zaten. Bunları biliyorsunuz herhalde. Şurada bir şey gördüm ben. Ha. Bunu ben sadece bunları almıştım. Bazılarını almıştım. Aa, ben bunu görmedim ama.
Aa, ben bunu görmemiştim. Niye ileri gitmedim ki ben? Ay çiçeği zırhı. Ben bunu çok istiyorum arkadaşlar ya. Bir üreticiyi desteklemek istiyorum. Bu arada destekleme şeyi önceden gelmiş. Ben Sofya'yı destekliyorum. Şimdi arkadaşlar size sevdiğim, almak istediğim paketleri söyleyeceğim. Ben bunu almak çok istiyorum bu evi. Acayip güzel. Sonra şunu özellikle almak istiyorum. Hello paketine hayranım doğrusu. Sırf arkadaşlar ne için alıyorum? Pateni için. Pateni çok güzel. Chromie paketini istiyorum. Acayip seviyorum. Ay, şarjım da bir türlü bitmiyor arkadaş. Chrome acayip arkadaşlar, bu paketi istiyorum. Sırf bu için, bu yüz için, bu için ve bu için ve bu. Bunlar için istiyorum. Bunu da istiyorum. Bu acayip güzel. Bu paketi de istiyorum. Bunu, bunu pek iste- istemiyorum yani. Onu istiyorum. Sonrasında buradan buradan bunu istiyorum. Sırf saçı için. Unicorn'u de istiyorum. Ay bunlar hayranım doğrusu. Bunu istiyorum arkadaşlar. Şunu istiyorum. Bunu. Ben şu paketinin hepsini istiyorum arkadaşlar. Başka olarak sonrasında bunu istiyorum. Az paralı. Balerin paketini acayip istiyorum. Ay çok güzel olacak. Onu almak istiyorum. Ha, kıyafetler. Arkadaşlar sallanan saçı acayip istiyorum. Bu arada sallanan saç gibi geldi. Bunu acayip istiyorum. Bunu çok istiyorum arkadaşlar. Bunu çok istiyorum doğrusu. Bu ay zırhını istiyorum. Sonrasında arkadaşlar başka istediğim bir şey var mı? Şunu istiyorum arkadaşlar. Şu savaş arabasını. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşça kalın.